Bununla ilgili bir soru soruyorum.
Tamam.
İlkokulda hangi derste başarılıydın sorusuna ne cevap verirsin?
Türkçe.
Adriana Türkçe dersinde mi?
Gerçekten bugünkü konuşma için teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
İnanılmaz ya.
Çay ısmarladı da oturduk azıcık.
Tamam.
Evet. Şimdi benim bir şikayetim var.
Neymiş şikayetin? Söyle bakalım.
Bir tane araba içici beni aradı, ben polisim dedi, seni şey dedi, şikayet ettim dedi, şimdi halledeceğim seni dedi. Ama ben dedim
Sanırım o orospu çocuğu ben oluyorum.
Aa, polismiş.
Alayım istiyorsanız şikayetinizi yazılı olarak.
Ben de sandım ki kendi numarasından arayınca beni kandırıyor, dolandırıcı.
Ama Melody.
İnsanlara güvenip girme. Tamam mı? Ben de sana onu diyeyim.
Sen de arkana güvenip de millete kelime falan kelimelerini
Aynen, ben arkama güveniyorum. Ben şehrin en taşaklı insanıyım. Tövbe la ilahe illallah ya. Anasına babasına güvenmiş şekil yapıyor. Yarrak, ben tek başımayım. Yedi sülalen gelsin. Aa! Ya! <laughs> Ya amına koyayım ya. Ananı sikeyim ya.
Sesli mesaj atmış, açıyorum.
Ne? Neredesin bok yene kızı?
Babacım. Bir daha böyle bok yenin kızı diye çağıramayacak.
Kişiler çıkış sağladı mı otopark?
Olumsuz. Olumsuz. Kişinin sadece eline, eline, Müslüm'ün eline.
Ananı kıpırdama, kıpırdama.
Ananın amı, ne yaptın? Abi ne yaptın amına koyayım ya? <laughs> Ne yaptın oğlum? Ebenin amıymış, ne yaptın amına koyayım? Sıçtın ki ağzımıza. Abi ya. Hepinizin yani.
Elveda kahpe şehir. Ben bu dünyaya fazla iyi geldim.
Ayak uyduramam artık ben bu şehre. Herkes küfür ediyor, zina ediyor. Birbirini vuruyor. Ya Rabbi sen bizim günahlarımızı affet. Ya Rabbi sen bizi doğru yola koy ya Rabbi. Ya Rabbi sen benim günahlarımı affet. Ama benden bu kadar.
Ya fuck you. Vallahi fuck you ya.
Fuck you. You fuck you amına koyayım.
Fuck you ya.
Ananı sikeyim, beni sikerler var ya.
Avradım olsun yamulturlar. Bak. SWAT indi aşağıya sikerler belanı.
Hayırdır amına koyayım? Ne oldu oğlum? Savaş mı çıktı?
Ben söyleyeyim bak. SWAT indi. Tehlike arz ediyorsun.
Ben bu araçları. Oy oy.
Ananın amıymış.
Bak tam orta şeride koy kendini.
Yok biz önce sol yaptı sonra sağ yaptı az önceki.
Genelde ortadaysan açıyorlar yolu. Kenar.
Bir daha sor.
Ben düzenliyorum yarram geleceğim.
Benim en iyi bildiğim şey ne?
Tamam.
Düşündüğümü mü söyleyeyim yoksa?
Yok kafana göre rahat ol ya.
Orospu çocukluğu.
Doğru bildi. Senin en iyi bildiğin şey ne?
Orospu çocukların yanında takılmak.
Senin ben amına koyayım. Göt verin ya. 40 yıl düşünsem böyle bir cevap veremem.
Onu.
Ne bir daha söyle?
Böyle obiya subiya diye bir şey var, biliyor musun onu? Yapayım mı sana?
Yap bakayım.
Bekle. Hazır mısın?
Evet.